Tam bir lavuksun Dutch. Bu Arthur'un gözler kıpkırmızı amına koyayım. Acaba hep mi böyleydi? Benim son son bölümler hep böyle dikkatimi çekiyor. Kampı kaldıralım ya. Benim eşek nerede? Gel bakayım buraya dostum benim. Charles'a gideceğiz. Aşağılarda görev kalmadı. Geçici atım aranıyor, ölü ya da diri. Kanka ben eşeğime bakmak istedim yani benim için orada ölü ya da diri aranmamın bir anlamı yok. Oha burada komple aranıyoruz. Oğlum ben bunları kaldırtmadım mı amına koyayım? Dutch yüzünden hep bizi sikecekler ya. Charles gidelim kanka da. Bu lavuk Dutch senin çakan çakman çocuğunu öldürdü.
Let me. Yeah. There we go.
Çakan çakmaz çakar çakmak.
Okay, girl.
Tavşanlar çıkın önümden. Çık lan lavuk. Ananın amı oluyor. Ne oluyor orospu çocuğu? Yolda at sürüyorsun. Bir de şekil koyuyor utanmadan lan.
Yeah, you're all right, girl.
İbneye bak.
All right, girl.
Easy girl.
Yeah, you're okay, girl.
Benim bu at harbi zanti gibi nefes alıyor amına koyayım.
Good girl.
O buralarda kar var.
There, girl.
Benim atı biraz beslemem icap ediyor galiba.
There, girl. Yeah.
De oğlum. De oğlum. At o bu ne boktu. Yoruldu, kafa sallıyor. Kafa atıyor. Bura kaç derece lan? Eksi üç derece. Bizim Arthur Baba hastaydı. Burada daha çok yarrağı yemesin. Solda bir şeyler var. Kaç oğlum.
Easy.
Kaç oğlum. Kaç. Solda bir kırmızılık gördüm haritada. Kaç, burada bir orospu çocukluğu dönebilir. Kimseyle uğraşamam şu saat şu dakika. Koş oğlum.
There.
Niye arkam kırmızı yandı? Tamam, dinlen şimdi birazcık.
That's a good girl.
Arthur baba ya. Atının sağlık çekirdeği çünkü sağ daha ve atını besleyerek sağlık çekirdeğini yenile. Okey man.
There we go.
Atımı hemen besliyorum. Bir daha besleyeyim de büllağın bir şeyler yesin.
You go, girl.
Kursağından iki lokma geçsin atın.
Okay, girl. All right, girl.
Hadi gidelim güzelim. At duman atmaya başladı amına. Atım yine hararet yaptı baylar bayanlar.
Good. Christ.
Amına koyayım Charles, bu dağ başında ne arıyorsun kanka? Ha, bizim kamp bu dağ başında mıydı? Ben ayıkamadım.
Good girl.
Efsane hayvan. Kanka yak. Ben efsanevi hayvan sevmiyorum.
Yeah. You done good, girl.
Devam kuzum.
Hey, move it. Ah, okay.
Bu bölgede silah niye kullanamıyorum oğlum? Silah benim değil mi? He, oğlum bunlar kampı mı değiştirdi yoksa ben bu kampa başka bir bölgeden mi geldim? Charles ne yapıyorsun kankam? Uyuz köpek diyor lan.
Thank you for coming.
İnceleyeyim. Rica ederim balım.
The chief, he's, uh...
Güçlü koku alma duyusuna sahip olan bu popüler cins özellikle rakunların izini sürmek için mükemmel av köpekleri.
maybe you can speak to him?
Yes, that's why I came.
Okey.
He's in his tent.
Geldim.
Sure.
I'll wait for you here.
Yağan yağmurla vuruş diyor. Yağan yağmurla buluşayım da kanka uçan kartal bir tık götten yemiş olabilir. Ben bunu nasıl söyleyeceğim? Söyleyemem ki.
Hello?
Come in. Mister Morgan. I'm so glad you could make it.
How are you?
My son. My son is foolish, but he's still my son.
Evet. Hı.
I know your son. A little. He's very brave. Very angry. He's me.
How is your father?
He's dead a long time. He lived a lot longer than was good for any of us.
My son probably wishes the same to me. <laughs>
I doubt that.
I want peace. I need my people to be safe.
Doğru söylüyor bu adam.
All my life I've tried to bring peace. But I love my son. They'll hang him for treason. Treason. He is the chief son of a proud nation. How could he commit treason? People who have lied to my people for a hundred years or more, that's treason.
Well,
What should I do?
I don't think there's much chance reasoning with Colonel Favours.
No, and any chance we had, your friend, Mister Van der Linde, has ensured relations between us and the army are worse than any point in the last five years.
Doğru. Eşek.
I'm sure he means well, but matters are more complex than he understands.
Me and Charles will try to rescue your son.
No.
Yes, yes. I ain't got much to lose, and you got... I'm doing this.
Evet.
Charles! Where are you? Come on, let's go.
Karşında ya amına koyayım, ne bönürüyorsun?
Need to get his son back, of course. Just ain't sure how.
I've been working on that. I think there's a way. Follow me.
Charles seviyor bu kamp hayatlarını ya.
Let's go, girl.
Koştur oğlum şu eşeğe.
So, I've been scouting the fort. The army are patrolling all the main roads and bridges in and out, but if we can get the horses across the river, I found a route that should get us in fairly close.
Okey.
If we wait until late enough, there's a place... Easy!
Oğlum sen çarpıyorsun büllük, ben dönüyorum.
There's a place we should be able to sneak in around the back.
Okay, whatever you think. I trust you.
No guns, just knives and arrows. If we start making a lot of noise, he'll be dead before we get close to him.
Okey.
Okay.
I left two canoes downriver, in case we need another way out of it.
Oyunum dondu.
Okay, good.
Ne oluyor oğlum bugün ya? Bilgisayar ayrı. Ya şimdi yumruğu koyacağım, bu bilgisayar kafayı yedi bugün amına.
You know, this wouldn't have happened if it wasn't for Dutch.
Evet.
It ain't just on Dutch.
Bence hepsi Dutch'ın suçu ya.
We all went along with it.
Bizi de o dahil etti ama.
He saw Eagle Flies burned hot, and he fanned the flames. He's not helping that tribe, he's helping himself. You see that, or you wouldn't have gone to Rains Fall behind his back.
I guess I just keep thinking there must be a way to save the situation. Pull Dutch out of the place he's in.
Aynen öyle.
Well, I like Rains Fall.
No, Arthur.
Oğlum adam iyi lan.
Rains Fall is in a tough situation, and that's for Dutch.
<sighs> I gotta try.
I own that at least.
Ya Dutch da iyi de işte Dutch kendi götünü kurtarmanın peşinde kanka.
You feel that? There's rain on the wind.
I know. Listen, Charles. If it goes bad in there, you get yourself out. You got more to lose.
No. Come on. Don't start talking like that.
Uh, I didn't tell you before, but I saw a doctor. It's pretty bad.
Arthur Baba açılıyor.
It's gonna get worse.
Oh, Arthur. Any day we can die. Hmm? We're riding to break an Indian chief's son out of a cavalry fort.
Hı.
We could both die tonight. In a way, it is a gift to know.
Ah!
It is a gift to know.
In a way,
You were lucky.
sure don't feel like that.
Hı.
You still have time to make amends.
Daha ne yapalım? Herkese yardım ediyoruz.
Lenny, Sean, all them, they didn't.
Maalesef.
And what about the Callander boy? Both killed trying to escape Blackwater? More vicious pair of bastards there never was. And that's all they ever were and will be.
Çok kaybımız oldu ama ya.
Maybe.
Diğer ben Blackwater'dan kaçanları tanımıyorum ama
You got the chance to do something better. My guess is maybe that's why you're here now.
biz şanslı değil, iyi bir adamız kardeşim.
Either way, just keep your head strong. We're close now. Are you all right?
Yeah, I think so.
That current's strong. Up here. Follow me.
Uh, you were right about the damn rain.
Hı.
Mm-hmm. Yeah. But might help us with sneaking in there.
Tam bir kızılderili bu lavuk ya.
The rainfall told me there was some retaliation after the meeting with Colonel Favors. Some women were taken. Elders beaten.
Bastards.
Yeah. This isn't gonna be nice. There it is.
Ya Dutch bir tık bilmiyorum kanka ya. Eşeklik yapıyor. Ben bu adamlara bu kadar
All right. You should be fine.
kötülük yapılmasını hoş bulmuyorum ya. Ne olsun kanka, R D R devam.
Let's get ourselves hidden and wait till it gets dark.
Sen ne öyle?
Over here.
Ne oluyor lan burada? Kızılderili bir tane lavuk var.
I guess this is it.
Onun oğlunu kurtarmaya giriyoruz şimdi.
I guess it is.
Let's keep quiet. We'll try and find a way in. Main thing is that they don't hear us. You ready?
Hadi bakayım duyurmadan nasıl gireceğiz buraya amına koyayım. Şu bıçağı çekelim.
Patrol group. Hopefully we'll be in and out before they can come back around.
Umarım inşallah. Bunlar nasıl ordu amına koyayım?
There's two good. Right Up front. If you take one, I'll take the
Dur oğlum, okumuz var. Doğru söylüyor.
Nice and quiet.
İndirdim lan soldakini.
Good. Let's make our way around the back. Stay close to the wall.
Tamam.
There's a guard right above us.
Ben koşuyorum, benim umurumda değil ki. Evet evet. Devam kanka, o devam ediyor. Açık kaldı. Vurayım mı lan o lavuğu Charles?
Come on.
Mal bizi görmedi amına koyayım.
Good. Let's keep moving.
Ama hızlı devam etti ha, ben götü kolluyorum. Girecek yer arıyoruz şu an. Burada bir lavuk var.
Hold up. Slow. We got two more ahead. One down here, one up in the tower. Let's take one each again.
Tak, çatıdaki bende.
Okay, come on.
Orospu çocuğu inerken bağırdı amına koyayım. Bunu kimse duymayacak mı bu içeridekilerden?
Spot.
Ne oluyor lan? Kanka bu nasıl ordu kampı amına koyayım? Böyle ordu kampı mı olur?
Guard up ahead. Have you got a shot on him?
Vururum da dur amına koyayım, baga girdi çar.
I've got this one.
Tak!
Good. Let's move. Moving. Another one up ahead.
Tak! Baba indiriyor. Tak tak indiriyorum.
Now keep moving.
Lavuğun ölüsü nasıl duruyor amına koyayım?
Careful. Two more. One each again.
Tak!
All right, let's go.
Ben indiririm dostum sen. Baksana keyfine ya.
Hold back while I check the tower.
Kuleye dönene kadar bekle mi dedi?
Okay, let's go. Another one right there. You got him?
Dur halledeceğim amına koyayım.
I'll handle this.
Tak!
All right.
Baba bu ok atma işi çok fena ya. Seviyorum ben bunu. Ama burada silah mermileri var. Bir, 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 bir saatlik çoğacak. Ver beleş mermileri alırım ya. Nereye gitti lan bu lavuk?
We'll never get past these guards. Get up that tower and try to distract them.
Try to put an arrow into the lantern above that stack of wood over there. Start a fire. You should have a clear shot from the walkway up there.
Tamam çıkacağım. Tamam kanka, sigara kartıyla şu an işim yok da. Geçide nasıl gideyim? Ha, şuradan mı? Kör gözünü siktiğim, yanındayım yanındayım. Şunu mu vuracağım? Bunlar iki kişi ya, buraya bir şey var.
In here. Follow me.
After eating the train.
Arthur Morgan?
Evet biziz.
Look for the key. You have to get me out of here.
We're gonna get you out. I'll check the table up.
Askeri yağmalayacağız. Anahtar bunda çıkacak.
Got him.
Bu kadar easy bir görev için beni mi seçtin?
Come on. Your father sent us.
My father, he told you to come and kill guards?
No, he didn't say that. He...
Of course not.
Hı.
You okay?
Sure.
Bayağı hırpalamışlar lavuğu.
Clears the mind.
<laughs>
If you say so. Whoa, whoa.
Huh, oh. I'm fine, I'm fine.
Bu saatten sonra savaş mı? Belliydi.
Shit. I don't think we're sneaking out.
Çat. Ölsene lan.
Three of them dead.
Tak. Tak. Lan ibne, seni yeni vurmadım mı? Çıkar kafanı oğluşum.
Çıkarın lan. Amına koyayım.
You can jailbreak!
Tut lan bir tanesi. Tutsun lan.
Bless you.
Ben oku daha iyi atıyordum. Şöyle bir cover alsın baba. Tak bir. Tak iki. Tamam renk körüyüm. Hadi geç hadi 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 şeyim bitiyor. Tak üç. Göremiyorum piçleri ki gece vakti. Bak bunu ona siksen göremem mesela. Tak amına kalktım seni.
There's some up top there!
Baba üç kill aldı üç mermiye ya. Ne yapacağız hadi.
Watch yourself! More up ahead!
Oğlum burada bu kadar asker yoktu. Öldürdüm hepsini.
One of them was broken when they took me in.
Öldü hepsi öldü.
Damn. Must have fixed it.
Arthur, deal with this, would you?
Yes, but...
Amına koyayım. Her şeyle Arthur ilgilensin. Baltayla yıkabilir miyim bu siktimin duvarını? Ananı sikim, balta boşa gitti.
Okay.
He, baltamı geri aldım mı peki? Aldım, okey. Oğlum kimse kalmadı içeride. Rahat olun, hepsi öldü.
Sounds like one of their patrols is on its way back here.
Topu da Arthur kullansın. Her şeyi Arthur yapsın amına.
Let's use this thing.
Öldünüz hepiniz. Daha ne kornası ne ıslığı burada amını siktiklerim. Yıkıl. Amına kodumun. Yırtıl dedim. Hadi go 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 go.
Oh.
Güzelim benim. Nasıl da kapıda beni bekliyor. Bak orada biri kaçıyor. Sikecek o bizi.
Get on!
Baba uzaktan gördü sıkıntıyı. Hadi go.
This way, come on. I hid some canoes down by the river.
Yep. Yep. Yeah.
Ordu geliyor bizi sikecek. Bir dakika benim hemen bir at uyarıcı değil. Yılan yağı içelim.
Ah! Look out! We got more on our tail!
More of them coming from the one on the left.
Olsun, önemli değil. Lan ne oku amına koyarım okunun şimdi he. Tak. Tak. Hadi go.
Ahead of us! Quick, down this way!
Kim o orospu çocuğu? Sen ne geldin buraya kadar? Amına kodumun oğlu. Başka nerede var?
That's how you want to do it?
Yeah, the canoes are close.
Ne kanosu, ben atı bırakmak istemiyorum. Atı da bırakmak istemiyorum. Abu orospu çocuğunu da amına kodumun oğlu öyle artık.
They're right on us, Arthur.
<laughs>
Do something. You deal with them. I'll get the boats ready.
Malat'tan düştü. Şu malı da vurdum şimdi.
Get in here. Oh, thank you, friend.
Hadi oğlum hepsini vurdum. Daha ne yapayım sizin için burada?
Get in the other canoe. Let's go, Arthur.
Orospu çocuğu atın götünde kaldı. Diğer kanoya da ben mi bineyim?
Get in, Arthur.
Lan beni alsanız o kanoya piç kuruları.
Well, we made it this far. Let's get out of here. Go.
Atım benle gel yüz gerekirse, seni bırakmak istemiyorum burada.
Good thing you speak the coast. It's like Dutch said. They only cut
Ben hem bunu sürüp hem sıkamam. O kadar yeteneğim yok bak.
On the shore! They're coming after us!
This is some swell.
Watch yourself. Last thing we need is one of us going in.
Believe me, that ain't my plan.
Bunlar mal asker ha. Nasıl vuramıyorlar bu akıntıda giden üç beş tane çakalı?
Look out! On the left!
Ben asker olsam bunların üçünü de şu an indirmiştim. Ananı sikeyim, öldüm.
Get done. I can help.
Silah çekemiyorum ki kanka, silah çekebilsem ya da en azından şunu. Heh.
Put it between his bastard eyes.
Neyse çekebiliyormuşum da.
It should be calmer ahead. We just need to keep going.
Tamam, kimseye sıkmadan devam ediyorum. Ama şu orospunun çocuğu ölmeyi hak etti gibi hissettim. Şu da ölmeyi hak etti gibi hissettim. Şu... Aa, tek kurşuna gidiyorlar zaten, güzel. Tak. Oğlum ne bu iki, iki kurşunda bir mermi değiştiriyoruz Arthur. Go oğlum, hadi oğlum.
We need to get as far away from
Aleykümselam Nurim, hoş geldin kardeşim.
Be ready for more trouble up ahead. Current seems calmer now.
Dostum atı bıraktırdınız bizi, eşek gibi kanoyla götürüyorsunuz. Kanka gitmiyor kurşunlar ya.
Don't kill their horses.
Yoksa şöyle tak tak iki kurşuna iki kilo alır abin de. Kurşunlar kör moruk.
See any more of them.
Az kaldı diye tahmin ediyorum yani.
Çok önce az kaldı dediler de. Beyaz atı falan almadım kanka. Beyaz atmak bilmiyorum. Görev mörev yapmadım öyle. Ben direkt ana hikaye odaklı ilerliyorum.
I think we lost.
Ana hikayedeyim full.
Come on.
Sağa sola çok takılmıyorum yani.
You okay, Arthur?
Yan görevleri falan zaten hiç yapmadım.
Yeah, rattlesnake. How are you?
I'll be fine in a day or so. I heal fast. Colonel Favors won't be too happy for your arrest.
Nasıl direkt haritada konumu var?
I guess not.
Yeah, there's gonna be a lot more trouble. My father, even he may have to fight.
You won't win. No big fight with them. Shouldn't y'all just run away?
Kanka bilmiyorum, ben hiç alıp gitmedim öyle ya.
Where would we go?
Bana oyunun başında verdiği bir at vardı. Yanlışlıkla onu öldürdüm. Sonra bir at daha verdi. O at benim ana atım. Şimdi çok savaşa fight'a falan giriyoruz. Ana atım ölmesin diye yeni bir at aldım. Ona at, ana at yaptım. Bununla da aram iyi oldu şu anlık. Ee, öyle takılıyorum. Evet evet biliyorum. Onu şeyde gördüm. Geçen bir ahıra girmiştim. Orada gördüm. Arthur Baba öksürük manyağı amına koyayım. Kalk Arthur Baba kalk, öksürme. Bitki diyor. Topla incele ata veririz yer amına koyayım. Yabani nane. Bizim öşeğe veririz de yer. Gelsene lan buraya. Neredesin amına koyayım? Benim öşek şu anlık bu kanka.